Herkese selam sevgili Rise Online takipçileri. Bugün yeni güncelleme ile birlikte yeni Death Valley haritası oyuna eklendi. Deathmatch etkinliği olarak, test etkinliği olarak eklendi. Bir sonraki güncellemede kalıcı olarak oyuna gelecektir diye düşünüyorum. Hatalar, bug'lar ortaya çıksın diye şu anda test aşamasında. Death Valley'e geçtiğiniz zaman Death Valley 10 olarak geçiş yaptığınızı görebiliyorsunuz. Şurada bir PK dönüyor. Bir atalım kritiğimizi. Bir saldıralım şu arkadaşımıza. Şöyle bir Ice değere öldü. Devam edelim bakalım. Dümdüz gittiğimiz zaman karşı tarafın base'ine doğru gidiyoruz. Ben bol bölgesini pek göremedim dostlar. Şöyle bir ilerleyelim. Etraf full yeşillik olmuş. Birazcık tasarımsal olarak savaş haritasını anımsatsaydı daha tatlı olabilirdi sevgili dostlar. Yani güllük güneşlik her yer. Şöyle bir kritiğimizi atalım. Öldü arkadaşımız. İlerleyelim. Burada kastığınız BP'ler normal karakterinizde değişiyor fakat daha az veriyor. 10 puan daha az alıyorsunuz bilginize. Burası onların base'i arkadaşlar. Gittiğinizde kule vuruyor. XP atıyorsunuz. Bilginiz olsun. Mage'imize saldıralım. Hop, biz aldık. Tek başınayken 54 veriyor. Partiyleyken 20 veriyor. Sezon puanı vermiyor. Yani sağ tarafa kasmıyorsunuz. Böyle dolaşıyoruz.
Daha haritaya moblar vesaire eklenecek. Onlar geldiği zaman daha tatlı görünümlere sahip olabilir. Şu an en boş halini görüyoruz haritanın. Meslekler yok, yaratıklar yok. Belki buralarda hep yaratıklar olacak dostlar. Su bölgeleri çok tatlı duruyor. Bakalım PK'dayken, komut verirken nasıl adlandıracağız buraları? Çok merak ediyorum. Buralar böyle arkadaşlar. Her yerde bir yeşillik var. Şöyle çıksam acaba var mıdır bir yer? Aa, varmış. Buralar harpiler muhtemelen. Winged Maiden heykeli falan var. Harpi bölgesi olabilir dostlar. Harpi'de harpi slotları eklenebilir buralara. İlerliyorum efendim. ASC'miz bitmiş. Onu da basalım. PK atmak daha keyifli olacak. Çünkü belediye temizle dediğimiz olay yaşanmaz diye düşünüyorum. Umarım yaşanmaz. Çünkü çok büyük bir harita. Her ekip bir yere gitse güzel güzel PK'lar dönebilir. Şurayı mesela merak ettim. Buraya bir gireceğim. Bir ortam karardı burada. Kasvetli bir ortam olacak sanırım. Girdiğimde simsiyah bir görünüm var dostlar. Burasının ışığı biraz az olmuş. Gölgeli bir yer yapılmış. Buralara karanlık yaratıklar eklenebilir. Deadlord olabilir, Baeller olabilir buralarda. Şeytani yaratıklar buraya koyulabilir. Ortamından dolayı. Bana öyle bir vibe verdi. Bakalım ne tarz yaratıklar gelecek. Yeni yaratıklar mı göreceğiz? Ve şeyi göremedim dostlar. Yani orta monument vesaire. Buraya geçemiyorum galiba ben. Buraya geçiş iznimiz yok sanırım. Evet, yok.
Buradan geçemiyoruz. Belki düzeltilir sonrasında. Buradan geçebiliyor muymuşuz? Buradan da geçemiyoruz. Nereden geçeceğiz dostlar? Heh, buradan oluyor. Buralar falan fixlenmesi lazım. Belki de ışık problemli. Onu da bilmiyoruz. Bilerek mi yapılmış, problemli mi? Şu an ilk defa deneyimliyorum ben de. Sizin izlediğiniz gibi. Buralara hangi yaratıkları eklerler bilinmez ama güzel yapılmış. Yapanın eline sağlık. Sevgili James. Bayağı bir uğraşmış haritayla belli ki. Çok büyük bir harita çünkü. Kaburgalı yere geldik. Bitirdik. Trolleri falan anımsatıyor burası. Oyuna troll eklense ne güzel olur. Slotlar çoğaltılacak herhalde dostlar. Yani bu kadar büyük olması demek bir sürü slot olması demek geliyor bana. Sırf sadece PK için yapılmış olmamalı herhalde bu bölgeler. Bir ton atalım. Arka kapıya çıkalım bir de. Ön kapıdan çıktık, baktık. Bir de arka kapımızdan çıkalım. Orayı keşfedelim. Dümdüz ilerleyelim bakalım. Bakalım burası nereye gidiyor? Sol sağa falan kaptırıp ilerlemiyorum. Arka taraf çok küçük geldi bana. Ha, buradan yol varmış. Tamam tamam dostlar. Buralarda da moblar göreceğiz. Draha'yı nereye koyacaklar? Necro'yu nereye koyacaklar? Asıl mesele onlar. Hemen arkaya geldiğimiz zaman Draha slotu diyorduk. Ejderhalı bir şey görsek diyeceğiz ki buraya Draha. Belli. Bunlar ne be? Işıklı ışıklı bir şeyler var. Burası böyle Mage'lerin VS alanı gibi duruyor. Çok güzel olmuş. Darlarda atılan PK'lar.
Merdivenden bir çıksak. Flame Rock belki olabilir. Ya da Dra için olabilir buralar. Aslında bir bölgeye böyle altınlar döşeyip Dra'ları oraya koysalar çok da güzel olabilirmiş. Ejderhalar genellikle şeyi sever ya, altına. Çok büyük yapılmış harita. PK için güzel. Şu an moblar olmadığı için çok boş geliyor gözümüze. Moblar geldiğinde üzerine kıyafeti, smokini giymiş gibi olacak harita. Asıl mesele moblarda. Arkdemon falan nerede olacak? Buraya girdik. Burası kaburgalı yer. Arkdemon Bael muhtemelen burada olacak. Kuru kafalı bir girişi var çünkü. Ön kapıya doğru gidiyoruz şimdi tekrar. Burası savaş alanı dostlar. Tam ön değil. Bu tarafa hiç gitmedim galiba. Oo, burada bir FPS düşüşü var. Sebebi nedir bilmiyorum ama burada FPS çok feci düşüyor. Onu bildirmek gerekir. Videoyu zaten gerekli yere atacağız. Ticket olarak feedback göndereceğiz. Burada acayip derecede bir FPS düşüşü var dostlar.
İlerledikçe FPS'imiz artıyor. Neden kaynaklı bilmiyorum. İşin ehli olan arkadaşlar durumu çözerse seviniriz. Şu an bir rahatladı. O bölgede aşırı derecede bir FPS düşüşü var. Moblar falan eklendiğinde, kalabalık olduğunda daha kötü duruma gelebilir orası. Oraya bir el atılması gerekiyor. Sanırım haritayı bitirdik sevgili dostlar. Gezmediğimiz yerleri vardır illaki. Çünkü tam anlamıyla alışmadığımız için haritaya. Ha bir de town atalım. Bir bölge var. Oraya mage'ler çıkıp oradan çok rahat bir şekilde tekleme skill'lerini kullanabiliyorlar. Bir de şu sarkan bayrak mıdır? Bez parçası mıdır? Orkların genellikle kullandığı bez türleri oluyor. Yırtık bezler. Buradan geçemiyor oyuncular. Onu da bildirelim. Yanlarından geçmemiz gerekiyor. Fiziken bunu içinden geçilebilir hale getirirsek güzel olur. Evet, gelelim mage'lerin gelip town'daki adamları kapıyı tuttukları yere. Buraya nasıl çıkmışlar onlar? Şuradaki bölgeye çıkıyorlar. Hemen bulalım çıktıkları yeri de. Ben çıkamıyorum. Siz nasıl çıktınız ya mage olarak? Allah Allah. Ya da ben ticket atmıştım klip alıp. Güncellediler mi acaba? Dur bakayım. Evet.
Şu bölgeye çıkılamaz hale gelmesi lazım. Buraya mage'ler bir yoldan çıkıp geliyorlar. Buradan Z tekleme, Z tekleme yapıyorlar. Ölümsüzlüğünü ilan ediyorlar ve deli gibi BP kasıyorlar. Burayı engellemeniz lazım sevgili Rise Online. Burada olmamalı. Yani buraya hiçbir şekilde, hiçbir yolla çıkılamamalı bu alana. Şurayı bir klip alacağım. Eğer dostlar siz alabiliyorsanız direkt alır mısınız? Yollayalım.